Evet arkadaşlar, Kıvanç da geldi açılışa. Alican Kadıköy, Karaköy şubesini açıyor. Karaköy Gani Döner. Bütün yarışmacı arkadaşları geldi bugün. İşte şampiyon Esra gidiyor. Bayağı vakit geçirdi burada. Ayaz çok vakit geçirdi. Paket yaptı. Yardım etti. Az önce o da gitti. Evet arkadaşlar. Yarışmacılar vakit buldukça geliyorlar. Gelip kimisi yardım ediyor, kimisi oturuyor, dönerini yiyor ve gidiyorlar. Fanlar gelip fotoğraf çekiliyorlar. Cemre buradaydı. Ayaz buradaydı. Esra buradaydı. Ekim buradaydı. Az önce Tolga da geldi. Aleykümselam Elif, hoş geldin.
Şu an Karaköy burası arkadaşlar. Karaköy Tophane istasyonları arasında hemen Karaköy istasyonuna yüz elli metre, Tophane istasyonuna yüz elli metre mesafede tramvay istasyonu yolu boyunca yürürseniz yolun kenarında hemen. Evet, MasterChef Allstar yarışmasının sevilen ismi Alican Sabunsoy Karaköy'de bugün şubesini açıyor. Karaköy burası kardeşim. İstanbul Karaköy. Hemen Eminönü'nden köprüyü geçince Karaköy Tophane arası. Ee, bu Karaköy yedek parçacıların olduğu taraf, üst taraf. Yola yakın, ana yola yakın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bağcılar Kabataş tramvayı geçiyor. Oradan geldiğiniz zaman buraya gelebiliyorsunuz. Bulursunuz, kolay zaten. Hasan, Sergen, Tahsin hiçbiri gelmedi henüz arkadaşlar. Ama gelebilirler her an. Eğer onlar da o arkadaşların mekanlarına gittilerse onlar da gelir. Gitmedilerse gelmezler. Evet. Karizmatik kıyafetleriyle Kıvanç.
Evet evet Ali Can. Lan kolumu niye götürüyorsun? Aldım bir daha alıyorsun. Dönerim de orada.
Gördün mü kardeşim?
Geldim senin yanına aradım.
Konuştum arkadaşlar. Videoları yükledik. Her zaman konuşulmaz. Şu an genel videolara bakın. Hepsinde tek tek röportajlar var. Cemre ile konuştuk. Ali Can'la konuştuk. Ayaz'la konuştuk. Hepsinde konuştuk. Gelen herkesle konuştuk aşağı yukarı. Genel videolara bakıp izleyebilirsiniz oralarda. İlk açılışta canlı yayın yaptık. Eda ile konuştuk. Rufat'la konuştuk. Şu an uzaktan yeni gelenleri bekliyoruz. Yeni gelenlerle konuşacağız. Kıvanç'la konuşmadık. Onunla da birazdan konuşuruz. Kardeşim konuştum diyorum. İnsanlarla tekrar tekrar konuşulur mu? Ama selam söylemek istersen söyleriz. Birazdan boş kalsın konuşuruz. Şu an arkadaşla sohbet ediyor. Merhaba kardeşim, nasılsın?
Merhaba, iyi abi.
Hatırladın mı?
<laughs> Hatırladım.
Evet, canlı yayındayız.
Seninle konuşmamı istediler.
Herkese selam söylüyorum. Ali Can'ın bugün dönerci açılışına geldik ve muhteşem dönerleri var. Gerçekten yemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, döneri de gö- gösteriyorum.
Normalde döner tabii çok lezzetli. Bizim ülkemizde hep yapılan bir yemek ama Ali Can yine farkını konuşturmuş.
Evet.
Çok da iyi yapıyor zaten.
Kıyma, kıyma var mı?
Vallahi onu ustasına sormak lazım tarifi ama gayet lezzetli.
<laughs> Ustasını da.
O yüzden herkesi Karaköy'e, Ali Can'ın dönercisine bekliyoruz.
Kıyma.
Gani Döner diyoruz.
Evet, duydunuz. Duydunuz Kıvanç arkadaşımız. Çok karizmatiksin yine.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim herkese selamlar.
Teşekkürler.
Buyurun. Merhaba kardeşim. Tabii ki.
Evet arkadaşlar, istediğinizi yaptık. Sigarayı tutturuyor, arkaya aldı konuşurken. Tolga'nın mekanında röportaj yapmıştık Tolga'nın açılışında. Hatırlıyor mu dedik, o hatırladı bizi gördüğü zaman. Gani döner arkadaşlar. Gani gani rahmet eylesin. Dananın hayatına. İsmini sormak lazım. Neden böyle bir isim? Gani döner. Bak burada yazıyor, görüyorsun kocaman. Hafiften yağmur yağıyor. Ben de şu an kurak yerdeyim. O yüzden pek ıslanmıyorum. Ama hafiften yağıyor. Yağmur yağıyor bu gece şehre. Üşümek, ıslanmak istiyorum. Işığın sönmüş, lamba kesilmiş.
Hadi ya, ben kör zannettim seni. Bakar kör oluyor bazen insanlar. Onlardan birine benzettim. Aleykümselam, hoş geldin. Melek. Evet arkadaşlar, Karaköy'deyiz. Karaköy Alican'ın döner dükkanı burası. Mekanı bugün açtı. MasterChef yarışmacıları ziyarete geldi. Yediler, içtiler, çalıştılar, gittiler. Onlarla çektiğimiz videolar genel videolarda izleyebilirsiniz. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum videolara. Birkaç tanesi sessiz olmuş. Charlie Chaplin filmindeki gibi sessiz bir röportaj yaptık. Aleykümselam. Evet, MasterChef'ten erken elenenler.
Kanka haber ver. Ona göre söylememiz lazım.
On bin euro verirsen belki görebilirim üç beş ay. Kumar oynarım. Kesmediğiniz, kesmediğiniz şeyler yüzünden başım belaya giriyor ben.
Yok, döner yemedim daha, aç değilim. Karnım şu an kahvaltı yaptım. Geç kahvaltı yaptım on ikide. Acıkmadım daha. Belki acıkırsam yerim. Sesim gelmiyor mu?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dur mikrofonu açayım dur.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Gerçekten.
Sesim gelir mi? Para çok. Gel ısmarlayayım sana da. Kimseyi inandırmak zorunda değiliz arkadaşlar. İster inanın, ister inanmayın. Evet arkadaşlar. Bu gözlüklüyü tanıyan var mı? Tanımamak için gözlük takmış. Pop starlar gibi.
Hatta sağ tarafında da Kuşak Gezen Sanat Merkezi var.
Canlı yayın sunmuyoruz. Canlı yayın yapıyoruz burada. Sunmak ayrı bir şey.
Teşekkür ederim Makbule. Bak şu giden şapkalı. Yağmur hızlandı arkadaşlar. Şu kapıdaki bak. Tanıyan var mı bunu? Evet arkadaşlar. Şarjım bitmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bir canlı yayın daha burada sona ererken hepinize kucak dolu sevgiler, saygılar.